Yapası. Şaplakla sana kocaman kocaman stok problemi. Hadi ama ben gerçekçi seviyorum, anime değil. Abi uyan yapsana. Uvu uvu pala baba. Gezmek kral sokak ama yine gökten kolu battan.
I am stuck. Soner'den aldım mikrofonu, Jordi Reis'e selamı salladı.
Selam YouTube severler. Biraz sesim kısık, kusura bakmayın. Klipleri atın, Punky bir izlesin arkadaşlar o klipleri. Kemal sen evde ne düşünüyorsun? Düşünmüyorsun. Böyle duruyorum. Dümdüz duruyorum öyle.
Haklı bu konuda, haklı Kemal, haklı bu konuda.
Bir de çil...
Yok
Ananı küfür edince de etti oluyor ya.
Burcu haritasının asarları var.
Ustam be.
Beyler bir şey söyleyeceğim. Ben Harry Potter'ım bu arada aranızda bir şey yapıyorsak.
Ya s**tir git.
Sen Ron ol kanka.
Ben Voldemort'um abi.
Feride bak sen la Voldemort.
Ben Voldemort'um abi, Allah Allah. Herkese atacağım yani. Herkese şey yapacağım. Pat diye koyacağım. Koyayım. Direkt tek.
Böyle bir sucuk değil o.
Ustam senin matematiğin kötü gibi. beş liraya nasıl satıp bunu kâr ediyorsun? Onu da anlatman olsun.
Yük kalmadı.
Başlangıcında düşman.
Smoke ne kanka?
Gözlerini kapatalım.
Kes mıksala o, tamam bebeğim kestim. Sunun bu olduğuna karar verdiler. Keşke bunu... Ah! Elimi elimi siktim.
Okula gidelim. Evet.
Hadi gidelim.
Aa, Kain geldi. Kain bil bakalım bugün başımızdan ne geçti Kain.
Ne geçti amınım, ne oldu?
Amına koyayım onu ben söyleyeceksem Kain efendi siz ne için neye kainsiniz acaba bana bir söyle. Pardon efendim, pardon. Gidelim efendim.
Cıvı cıvı bu
Gidelim efendim, gidelim.
Bu tavırlar yürü.
Ya sen ananı sikeyim ben ya.
Kanka küfür etme artık ya.
Otur otur.
Bu da bu kardeş, bu da oynasın. Chat Bu da yayın açıyor da bu da.
Kardeş de oynasın.
Chat aç, chat aç, chat aç. Ne olur, ne olur chat aç, ne olur.
Adam iki metre.
Arkadaşlar yayındayız. Hadi, hadi. Kanka yasak bu bak ama ne yapıyorsunuz ki ya?
Dur arkadan dayıyorsun gibi sen.
Göreceksin, göreceksin.
Selamlar çok sevgili Çözelim programının izleyicileri. Sormak istiyorum. En favori siteleriniz neler? Böyle girdim mi ben asla çıkamıyorum dediniz e, siteler neler? Ay çok pardon, gene yanlışlıkla bir sese bastım. Çok özür diliyorum. Diğer sorumu size sorayım mı Hakkı Bey? Sekse kaç dakika ayırıyorsunuz Hakkı Bey?
Sorma onu, sorma onu.
Hayır hayır.
Olmaz.
Hastaneye gittik, ne olur olmaz test yaptırdık. Akşam döndüm, telefonuma bir bildirim okuyorum bak. Test sonucu pozitiftir. <laughs> Bir altıma sıçtı. Baba boğazımda bir ağrı, başımda bir ağrı. üç gün boyunca affedersin götüm s**ildi. Bak vallahi diyorum sana, çok samimi diyorum. Baba bir şey diyeceğim, ben o ilacı okudum. Sperme ilaç bulaşabilir, kondom önerilir falan yazıyordu. O günden beri çekemiyorum. <laughs> Korkuyorum çekmek. Zehir falan kusacağım hani. <laughs>
Nasıl, bende doğru mu?
Elim çarptı yanlışlıkla.
Arkadaşlar susarsanız bir nick söyleyeceğim.
Ben, ben aradan alacağım, aradan alacağım ben.
Hasan ama ikinci A dört ile doksan iki elli üç. H'si de büyük.
Bana koyan öğren iki. Oldu mu daha?
Yok. Bak H büyük Hasan ama ikinci A'sı dört yazacaksın.
İkinci A dedin, H'den sonra gelen ikinci.
Hayır, o ilki H A, ilk A, ikinci A, S'den sonra gelen A. on dört yaz.
İkinci A dediğinde birinci, ikinci dediğinde ikinci ne var, A var.
İkinci, ikinci harf değil, ikinci A diyorum. Orada iki tane A var. Bir tane A yok. İki tane A var.
Rakam Evet.
Hasan'ın A'sı.
Gördüm.
Hasan'ın S'si.
Gördüm dördü yok mu da orada?
<laughs> Şimdi şimdi dördün dördü. Hasan'ın N'si doksan iki elli üç.
Hasan'ın S'si.
Bak bak oldu mu?
Oldu. Hele bir oyunu kapat aç gözükmüyor.
Ay hele bir de çıkıyor o oyunu da.
Hayatımın sonuna kadar gözlerime bakmaya devam et olur mu?
A few moments later.
Çıplaklar kampı var. Türkiye'de Ezgi'cim sen nereden gittin? Sen nereden kimin vücuduna nerede rastladın? Nerede var lan söyleyin.
İkimiz de ilgilendik. Soner Türkiye'ye geldiğimde beraber el ele tutuşup gittik.
<laughs>
<laughs> Cıvıl cıvıl. İki kıllı göt.
Ya abi niye ak- aklımda canlanmaması lazım. Gözlerimi çıkartmak istiyorum şu an. Gözlerimi çıkar. Hayır bir de sen daha önce de info verdin ya bu konu hakkında sımsıkı diye. Şimdi puzzle çok birleşti. Puzzle çok birleşti. Çok tatsız, çok tatsız.
Çağrı kanka bir yere flash atarken bak orada biri var mı diye ya. Beni s**tin az önce amına koyayım.
Batuhan Bey e, dört kilo almışsınız. Telefonlarımız susmuyor amına. Kiralık artık. Kiralıyorsunuz mu diyor Batuhan Bey.
Ya sen de bu boku yiyorsun ya, kafanı s**eyim senin ya.
Hoş geldin abi. Ferit abi kızıyor da arkadaşlar Instagram'dan video izleyince kapattım. Ee, ne yapıyorsun abi, nasıl gidiyor?
Sana ne?
Bak başladı yine ya oğlum.
Efendim hayatım.
Aşkım inanamazsın.
Ne oldu?
Survivor'da Çağrı sunucu Murat'ı dövüyor.
Ha. Evet. Survivor'da nasıl yani?
Bayağı.
Çağrı Murat'ı.
Evet.
Dövüyor. Neden? Dövmüyordur ya. Bir dakika izleyeceğim ya. Nasıl yani ya?
Şoklardayım. Şu an yayınlandı ama düşmüş müdür?
Düşmüştür canım. Ona bile koymuşlardır dur.
Ne biçim
Pardon aşkım.
Aa bu ne? Pipe bomb. Moka. Öldüm mü? Öldüm.
Sana bir şey söyleyeyim mi Batuhan? O günü çok iyi hatırlıyorum. Bana peçete uzatılmıştı. Hayır dedim. Bir de vitamin yememiştim o gün. Üç gün üst üste kuru ekmek soğan yedim mi oldu? <laughs>
Fatality geldi. Batuhan bence çevirebilirsin lan Batuhan.
Çevir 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 de götünü sok o zaman Batuhan.
Oğlum, sen artık izlenen bir yayıncısın lan Batuhan. Hadi oğlum.
Yok be.
Batuhan buna dansla cevap vermek ister misin dansla?
Ya ben gidiyorum ya ben kanka.
Yapma! Banlatırsın yapma!
Seni banlatacağım seni banlatacağım seni. Seni banlatacağım. Vallahi banlatırım seni ha. Buraya banlatırım seni.
Ya nereye banlatıyorsun? Öyle üç dört santimle banlansaydı şimdi banlat.
İşte
<laughs>